Merhabalar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel köklü sayıları soruları çözeceğim. Hemen başlayalım sorumuzdan. A çarpı B çarpı C çarpı D ifadesi nedir diyor. A ifadesini, B ifadesini, C ifadesini, D ifadesini görüyorsunuz. Ben şimdi burada neyden çarpmaya başlayacağım? Önemli olan o arkadaşlar. Nereden çarpmaya başlarsanız o bizi yönlendirir. Doğru hamle yapmamız lazım bu soruda. Doğru hamle de şudur. Artılı ve eksili olan ifadeyi görüyorsunuz. Kim var? C'de ve D'de var. C ve D birbirlerinin aynısı gibi duruyor. Birisinin arasında artı var. Birisinin arasında eksi var. Yani bir artılı bir eksili iki kare farkı. Birinciler ya üçler aynı. Birinci terimler aynı. İkinci terimlerde şu komplesi öyle düşünelim. Bunlara ben ikinci terim diyorum. Buradaki birinci terim kime diyorum? Birinci terim 3'e diyorum arkadaşlar. İkinci terim de burada kökün içinde 6 artı kökün içinde 6 artı kökün içindeki 6'ya diyorum. Buralara diyorum. Tamam mıdır? Şimdi ben bunları çarpacağım. Bu ifadeleri çarpacağım. C ile D'yi çarpıyorum. Arkadaşlar ikisinde de kök var. Yani bunda da kök var, bunda da kök var. Tek bir kökün içinde yazıyorsunuz. İçleri çarpıyoruz. Birincilerle birinciler. 3 ile 3'ü çarptım. 3'ün karesi. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. İkinci ile ikinci. Yani kökün içinde, hatta yazalım bence. 6 artı kökün içinde 6 artı kök 6. Bunun ne oldu? İki tane ifade olduğu için karesi. Bunu çarptım. Arkadaşlar buradan <clears throat> 3'ün karesi 9 diye çıkar. Eksi kare kökü götürür. 6 artı kökün içinde 6 artı kök 6 çıkar. Eksiyi dağıttığım zaman eksi, eksi 6 artı kök 6 olmuş oldu. Dikkat. 3 eksi kökün içinde 6 artı kök 6 oldu canlar. Buradan C çarpı D'yi buldunuz. Ben bunu buldum. Tabii ki şurada unutmayın kök var arkadaşlar. Dışarıda burada kök var. Ondan kurtulmadık. Yani burada dışarıda kök var. Şimdi C çarpı D'yi buldum. Hocam bunu buldunuz. Sonra ne yapacaksınız? Sonra da dikkat ediyorum ki bakıyorum. Burada B var arkadaşlar. Bakın birinciler yani üçler aynı. Birinin arasında artı var. Yani B'de artı var, C'de eksi var. İkinci terimler de aynı. İkinci terimler kökün içinde 6 artı kök 6, kökün içinde 6 kök 6. Yani C çarpı D'yi B ile çarpıyorum. Hadi orayı da çarpalım tek bir kökün içinde. 3 artı kökün içinde bunu, 3 eksi kökün içinde bunu çarpacağım. Birinci ile birinciyi 3'ün karesi eksi artı ile eksi çarpım eksi. Kökün içinde 6 artı kök 6'nın neyi? Karesi olmuş olacak canlar. Buradan da 3'ün karesi 9. Buradan da karede kökü götürecek. 6 artı kök 6 gelecek. Ama eksiyi de atacaksınız. Eksi 6 eksi kök 6 olmuş olacak. Dışında kök var. Unutmuyoruz. C çarpı D çarpı B'yi bulduk. Ne bulduk? 3 eksi kök 6 diye bulduk. Sonra arkadaşlar geliyorum en son hamleme. C çarpı D çarpı B'yi A ile çarpacağım. Neden? Kök var. 3 var. Artı kök 6. Kök 3 eksi kök 6. Aynısı değil mi? Aynısı. Birinci terimler ikisinde de aynı. Bir artı var, bir eksi var. İkinci terimlerde aynı. İki kare farkı yine. A çarpı B çarpı C çarpı D. Tek bir kökün içinde.
3 ile 3'ü çarptım 9. Artı kök 6 ile eksi kök 6'yı çarptım eksi 6. 9 eksi 6'dan 3 kök 3. Kök 3 gelir arkadaşlar. Anlatması zor ama çözmesi kolay olan bir soruydu bence. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım hemen. Güzel bir köklü sayı sorusu. 1 bölü kökün içinde 2005 artı kökün içinde 2005'in karesi eksi 1 nedir diyor. Arkadaşlar burada ben 2005 ifadesine a dersem değişken değiştirme yöntemini kullanıyorum. 1 bölü ne olmuş olur burası? A artı kökün içinde a kare eksi 1. Tabii ki burada da kök var. Kökün içinde bu ifade olmuş oldu. Burada arkadaşlar taç yöntemini görebilmemiz lazım. Çünkü burada a kare eksi 1, a eksi 1 ile a artı 1'in çarpımı toplamı da 2a olur. Ben bunu 2a yaparsam aslında taç yöntemini uygulamış olurum. O zaman ben iki tarafı da hem yukarıyı hem de paydayı kök 2 ile çarpacağım. Kök 2 ile çarptım. Kök 2 oldu yukarısı. Paydaya geliyorum. Tek bir kökün içinde yazıyorum. 2 ile bak burada da kök var, burada da kök var. 2 ile burayı çarpıyorum. Kökün içerisindeki bu sayıyı. 2a artı 2 çarpı karekök a kare eksi 1 olur. Burada 2 çarpanı var. Taç yönteminin birinci kısmı sağlandı. Ve şurası da a eksi 1 ile a artı 1'in çarpımı ve toplamı da, yani sayıların çarpımı burası, toplamı da a eksi 1 ile a artı 1'in toplamı da 2a'yı veriyor mu? Veriyor. O zaman bu dışarıya nasıl çıkıyordu? Şu yukarısı kök 2. Hemen dışarıya kökün içinde a artı 1 artı kökün içinde a eksi 1 diye çıkıyordu. Hemen a yerine ben 2005'i yazarsam kök 2 bölü 2006 kök 2006 artı kök 2004 oldu. Paydayı da kök 2 parantezine alabilir miyim? Alabilirim. Kök 2 parantezine aldığımda kök 1003 artı kök 1002 gelir. Yukarısında da kök 2 var. Kök 2'ler birbirlerini götürür. Yani 1 bölü kök 1003 artı kök 1002 gelmiş olur. Bu ifade artılı ve ben bunu eşleniğiyle çarparım. Kök 1003 eksi kök 1002 ile çarparsam yukarısı kök 1003 eksi kök 1002 payda da 1 olur. Kök 1003 ile kök 1003'ü çarparsak 1003. Bununla çarparsak eksi 1002. 1003'ten 1002'yi çıkartırsak da 1 olur. Yani cevabımız bu olmuş olur. Bu da güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, bir diğer köklü sayı sorumuza bakalım. Kök 6 eksi kök 3 artı 3 bölü 3 kök 2 artı kök 3 artı 3 ifadesini bulalım diyor. Arkadaşlar burada 3 sayısı var. 3 sayısını şunu görmemiz lazım. <clears throat> Kök 6 eksi kök 3 ile kök 6 artı kök 3'ün çarpımı bana 3'ü verir. 3'ü verirse burayı böyle yazarsak burada da zaten yani 3 yerine bunu yazmış oluyorum. Sol tarafta da kök 6 eksi kök 3 vardı. Ben burada ortak parantez almış olacağım. Nasıl alacağım? Burayı da tekrardan yazmıyorum şuraya arkadaşlar. Aynısı zaten. Şöyle yapabilirim değil mi burada?
Şununla kök 6 eksi kök 3 solda ve sağda var. Solda ve sağda kök 6 eksi kök 3 var. Kök 6 eksi kök 3 parantezini aldım. Buradan ne geldi? 1 sayısı geldi. 1 artı. Buradan da kök 6 artı kök 3 gelmiş oldu. Geliyorum tekrar paydayı yazacağım ama bence burada şunu yapalım. 3 kök 2 artı kök 3 artı 3. Her 3 tarafta da kök 3 var. Kök 3 ortak parantezini aldım. 3 kök 2 olabilmesi için yani ben 3'ü kök 3 çarpı 3'leri çok çirkin yapıyorum. Kök 3 çarpı kök 3, burada da kök 2 var. Kök 3 aldım parantezine. Buradan kök 3 çarpı kök 2 gelmiş oldu. Yani kök 6 oldu. Artı burada kök 3 var zaten artı 1. Dağıttığım zaman burada da 3 var. O zaman kök 3 yazacağız ki 3 olsun. Kök 6 artı 1 artı kök 3. Kök 6 artı 1 artı kök 3 götürdü. Kök 6 eksi kök 3 bölü kök 3 olmuş oldu. Yukarıda da kök 6 eksi kök 3 parantezini kök 3 parantezine aldım. Kök 2 eksi 1 oldu. Paydamızda da kök 3'ler. Payla paydadaki kök 3'ler gitti. Cevabımız kök 2 eksi 1 gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu köklü sayı sorumuza bakalım. Şimdi bu köklü sayı sorumuz çok zor mu? Yani bilirseniz yöntemini çok zor değil. Ama bunun bir tık daha zorunu çözeceğim arkadaşlar. Bu da şık bir soru, güzel bir soru. Şimdi burada tabii bazılarınızda çok kolay bir soru da gelebilir tabii ki bildiğiniz için çözüm yöntemini. Burada A ifadesi kökün içinde 2018 eksi kökün içinde 2017 var. Burada da aynı şekilde aradaki farklar 1 değil mi? Evet, buradaki aradaki farklar 1. Ben burada şunu yapacağım arkadaşlar. Bakın. A ifadesini ben şöyle yazabilirim. 1 bölü kökün içinde 2018 artı kökün içinde 2017 diye yazabilirim. Nasıl oldu hocam derseniz kökün içinde 2018 artı kökün içinde 2017'yi eşleniğiyle çarparsanız yukarısı kökün içinde 2018 eksi 2000 kökün içinde 2017 olur. Payda da 1 olur. Yani bu ifade olmuş olur. Veya içler dışlar çarpımı yaparsanız 1'e eşit olur. Yani bunun artılısı tabii terse çevrilmişi 1 bölü kökün içinde 2019 artı kökün içinde 2018 ifadesi buna eşittir. Kökün içinde 2019 eksi kökün içinde 2018'e eşittir. Bunu bilelim. Bunun çünkü logaritma ile alakalı çok soru tiplerinde soruyorlar. Bu da aynı şekilde kökün için 1 bölü kökün içinde 2020 artı kökün içinde 2019'dur. Şimdi bunları sıralamak çok kolaydır. Paydaya baktığımız zaman, direkt paydaya baktığımız zaman bu 2020 artı 2019, bu 2019 artı 2018, bu da 2018 artı 2017. Hangi payda daha büyük? C'nin paydası daha büyük. C'nin paydası daha büyükse, payda daha büyükse sayı daha küçük olur. O zaman C küçüktür. B 2019 artı 2018 ortanca büyük olan. Sonra da A'dır arkadaşlar. C küçük, B küçük, A'dır. Evet arkadaşlar, dedim size bir tık zoru. Diğer sorunun çünkü küplü olduğu zaman <laughs> daha çok zor oluyor. Hocam o zaman bu da aynı mantık değil mi? Evet, aslında aynı mantık zaten. Zaten de gözüküyor. Yani direkt bunu ezbere bile yapabiliriz aslında. Şöyle düşünelim. Mesela A küp eksi B küp ifadesi A eksi B ile A kare artı AB artı B karenin çarpımına eşittir. Arkadaşlar buradaki A ifadesi küp kök 3, B ifadesi de küp kök 2. O zaman A kare nedir biliyor musunuz? A kare ifadesi de şudur. Küp kök 3'ün karesi olduğundan dolayı küp kök 9. A çarpı B küp kök 3 ile küp kök 2'nin çarpımı küp kök 6. Küp kök 2'nin karesi de küp kök 4 olmuş olur arkadaşlar. Yani bunların çarpımında küp kök 3'ün küpü olduğu için 3. Burası da B küpte küp kök 2'nin küpü olduğu için 2'dir. 3 eksi 2'yi ben bu şekilde yazabilirim. Bu ifade 1'e eşittir. Hiç böyle düşünmemiştiniz değil mi? Tabii düşünenler vardır aranızda. Yani bunun böyle olduğunu bilelim. O zaman ben küp kök 3 eksi küp kök 2'yi şöyle yazabilirim arkadaşlar. Yani sonuçta ben bunu 1 bölü, sonuçta bunun bu olduğunu fark ettiniz. Şurası 1 değil mi? Bakın şurası 1. Bunu diğer tarafa attığınız zaman 1 bölü küp kök 9 artı küp kök 6 artı küp kök 4 gelmiş oluyor. Yani çünkü bu ifadeyle bu ifadenin çarpımı 1'e eşitti. Veya öyle düşünürsünüz. 3 eksi 2 1. Bunu da diğer tarafa bölü olarak atarsanız 1 bölü 3 kök artı 9 artı 3 kök 6 artı 3 kök 4 bu ifade eşit olmuş oldu. Aynı mantık o zaman. O zaman aynı mantık y bu x'e eşit. Y neye eşittir canlar? Y de şuna eşittir o zaman. 1 bölü 1 bölü küp kök 4'ün karesi 16, küp kök 4 3 çarptı küp kök 12 artı küp kök 9. Z'yi de bulalım o zaman arkadaşlar. 1 bölü küp kök 25 artı küp kök 5 ile 4'ün çarpımı 20, küp kök 4'ün karesi de küp kök 16. Şimdi hangisinin paydası büyükse o daha küçük tabii ki. Bakıyorsunuz buranın paydası daha büyük. Bu sonra buranın paydası, sonra buranın paydası. O yüzden en küçük olan kim? Z, Z küçük, Y küçük, X olmuş oldu canlar. Cevap bu olmuş oldu. Yani aslında mantık diğeriyle aynıydı. Çok da farklı değildi arkadaşlar. Şimdi bunu grafiksel olarak da gösterebilirim size. Grafiksel olarak da ispatlayabilirim ama bunu sonra yapalım. Tabii ki bunu grafiksel olarak falan ispatlamak da arkadaşlar bizim AYT matematiğimizi ne yapar? Geliştirir. Yani bu soruları tek düze bilmeyin. Yani tek yoldan bilmeyin. Bir soruyu 10 farklı yoldan çözün veya 3 farklı, 4 farklı yoldan çözün. İster 20 tane, 10 tane soru çözün. 10 tane sorudan daha çok faydalıdır aslında. Evet arkadaşlar, bu da son köklü sayı sorumuz. Böyle güzel sorulara yine devam edeceğiz. Daha da güzel sorular çözeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi bu soruda basit, çok zorlayıcı olmayan bir soru tabii ki. Şöyle düşünelim. Burada 134 var, burada da 144 var. Bence değişken değiştirme yapalım arkadaşlar. 134'e ben x dersem hemen 144'ün de x artı 10 olduğunu görüyoruz. Buradan çarpalım. X artı 10 ile x'i çarpıyoruz. 25 ekliyoruz. X kare artı 10x artı 25 bölü x artı 10 olmuş olur canlar. X kare artı 10x artı 25 demek x artı 5'in Parantez karesi demek. Paydamızda da x artı 10 var gördünüz. Bunlar ikisi de karekökün içinde. Burada x artı 5'in karesi kökten x artı 5 diye çıkar. Ama x artı 10 kökten kök x artı 10 diye çıkar. X yerine ben 134 yazacağım. 134 artı 5 139 olacak. Burada 134 artı 10 kök 144. Kök 144 de 12 olmuş olacak. Yani 139 bölü 12 olmuş olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Tabii şunu da söyleyeyim. Soruların farklı çözümleriniz varsa da onları yorum olarak atın arkadaşlar. Yoksa da yine de yorum atın arkadaşlar. Fazladan yorum olsun. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.